Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ben aslında video başlatmıştım ama yanlışlıkla telefon kapandığı için video da bitmiş. Arkadaşlar ben yeni bir APK Pure'den uygulama indirdim. Böyle bir yer yaptım işte kendime. Dur şuradan bakayım. Dur. Burada değil. Evet. Heh. Oo, akşam olmuş. Okey. Şöyle ayarlardan göstereyim. Neyse başka açarım. Ice Cream C hayatta kalma varsayılan normal Won't sandık yok maalesef. Operatörüm. Dünya türü sonsuz tohum 19 290 <laughs> işte böyle şeyler. Siz de katılabilirsiniz catıla. Hı. En son videoda böyle bir yere düşmüşüm. Oğlum buraya yaratık doğar lan. Buradan da yaratık gelir. Dur kapat. Dur kapatayım buraları. Şimdi gerçekten gelir mi hiç uğraşamam. Çünkü arkadaşlar gerçekten mod normal olduğu için yaratıklar doğabiliyor. Aa, benim aşağıya gitmem lazım. Geliş gidiş yolu nereydi? Ha, buradaydı. Tamam, buradan kazarım ben de. Ah, burada. Tam buradan inelim biz de. Oyuna ortak olalım. Bakalım oyun bizi nereye yönlendirecek. Şöyle devam edelim.
Toprağın ne işi var burada? Hadi kazmaya devam edelim. <gasps> Sonunda demir be. Oh. Sonunda işte bu. İşte bu be. İşte bu. Şöyle hemen kazalım. Gerçekten bir tane mi? Allah'ım o kadar da sevmiştim ya demir buldum diye. Neyse. Genellikle aşağılarda bulunuyor demir. O yüzden daha çok aşağı ineceğim. Oo. Daha ben dördüncü katmana ineceğim ya. Daha 40. katmanlıyım ben. Bakın şuradan. Heh, bak 43 yazıyor. Ben daha dördüncü katmana ineceğim. Yeah. Lan meşalem bitti. Kömür var mı? He, kömür var. Sopa yok. He, sopa yaparım dur. Sopa kolay. Hı. Şöyle meşale de yaptım. 20 tane meşale yeter gibi. Oha lan ekranıma ne oluyor? Bakın böyle siyah şeyler gelip gelip duruyor. Aa, buralara sürekli böyle kazarken meşale koymam lazım. Çünkü burası artık aşağı katmanlar olduğu için her blokta bile doğabilirler. Hayır, kötü. Ya ben de böyle kazarım yine ya. Hı hı. Şu anda oyunla dalga geçiyorum. Oyunla oyun oynuyorum. Ne oluyor lan? Heh. Neyse dur şuraya meşale koyayım. Aşağı katmanlara indiğim için. Ama böyle ekranda siyah şeyler çıkıyor. Daha çok çıkıyor. Ve ben de daha çok aşağı kazıyorum. Mal gibi.
Ne oluyor oğlum ekranıma ya? Ne oluyor oğlum ekranıma? Telefonumu mu eklediniz lan siz? Neyse kaz. Kömür. Kömür buldum. Kömürü al. Kömürü al. Kömür iyidir. Ülkemiz kömür zengini. Dünyada borun 3'te 2'si bizimmiş. Türkiye'de bulunuyormuş. Çok güzel. Ne işimize yaradı bilmiyorum. Neyse kazmaya devam edelim biz. Tam buranın tamamından kömür çıktı. Çok iyi. Bir sürü kömürüm olmuş oldu. Oha! Alo, Yasi Muhsi. What? Lan ben eşyalarımı atacaktım en son buraya. Dur meşale koy. Anam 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 karanlıkmış. Hı? Oğlum bir sürü demir var burada lan. Topla topla topla. Lan. Hı. Şöyle topla demirleri, topla topla. Ne kadar çıktı lan? Oo bayağı iyi. Oo hala çıkıyor demir. Oo çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Kır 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 demir kır demir kır. Hı. Tamam şimdi yukarı çıkabilirim. Alo. Tamam şimdi ise tekrardan bunları kırıp arkadaşlar boş eşyalarımı atacağım. Yani işe yaramıyor. Hop bu kalsın. Yün benim bir işime yaramayacak. Tamam.
Tüy niye var lan bende? Heh, dur şunu şuraya. Buna gerek yok. Buna gerek var birazcık. Tamam, bu ne işimize yarayacak oğlum? Yok ya, bunun da toprak ne işimize yarayacak oğlum, biz noob muyuz? Tamam, ne lazım bir de? Ya çakıl çok yer kaplıyor. Taşlara bak. 4 stek taşım var. Hatta 5 stekmiş. Benim bir sürü pişirilecek yemeğim var. Bir de oha, attım blokların tamamı. Neyse çıkayım yukarı be. Geliyorum. Yürü git bak, seni öldürürüm burada Kur'an'ıma yeminime. Aa, gündüz oluyor. Şöyle taş alayım. Taş alayım. Şöyle. Şöyle çıkayım bir. Hı? Birazcık yemek ye. Heh. Tam kömür sıkıntımız da bitti böyle. Böylelikle. Çok fazla koydum oğlum. Hı. Tamam. Vallahi arkadaşlar ben de istemem oyunda domuz eti yemek ama maalesef zaten oyun olduğu için bunları bir günah falan işlemiyordur diye düşünüyorum. Alo Muhammed Muhsin. Tamam. Bunlar da içim vallahi kaldı. Sen güzel, güzelce bunlar. Hadi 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 çabuk pişin, çabuk pişin.
Ben bir şey unuttum. Koyun nasıl otlanacak burada? Ya koyun musun nesin, yürü git ya. Aa, senin için burada bir şey yapıyorken sen bana bak, karşıya çıkamazsın. Lan keşke toprakları atmasaydım. Neyse sonra yaparım. Bülbül orada kal Bülbül. Bülbül orada kal. Aha başta sıkıştı Bülbül. Hı. Neyse biz madene gidelim. Ya da dur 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 dur, yemek lazım bana. Ölecekti. Demir. Sonunda. Heh, yemek olmuş. Sonunda. Aa, biftek olmuş. Sen şunları pişir. Bu pişmiyor mu ya? Senin pişirmen gereken bir şey yok. Tamam, yemeklerimi şöyle alayım. Gereksiz eşyalarımı koyayım. Zaten bir tane biftek var. Bu yüzden bu işe yaramaz. Ama yine de koyayım. Şöyle. Heh. Şöyle. Lan akşam oluyordu.
Ya sen her zaman haklısın.
Geldim arkadaşlar, babam yanımda. Şöyle biz devam edelim kaldığımız yerden. Yemeklerimiz var. Aldık. Demirlerimiz de var. Okey. Sadece tatlı ihtiyacımız var. İnşallah da o ağaç büyür. Devam edelim kaldığımız yerden. Daha 28. bloktayız Allah'ım yarabbim. Şöyle meşale koy. Kaz. Neyse. Şöyle.
Ya niye ikide bir şeyler kırılıyor? Ve dur şuradan bir şey yapayım şöyle. <laughs> Bir sürü meşalem oldu. Aha, kömür çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, bir sürü bir sürü kömür çıktı. Bir sürü kömür var. Hemen topla şunları. Topla topla topla. Oo. Bayağı fazla kömür çıktı vallahi. Biraz daha yemek bulursak işimize yarar. Demir bulursak da. Tabii. Şöyle hemen kazayım. Lan bu blok demir bloğuymuş. Demirmiş bu. Ben bunu taş sandım. Dur demir al. Aha, bundan da bir sürü çıktı. Çok iyi. Sadece biraz az çıktı ama en azından çıktı mı çıktı. Şuraya koy da şimdi şey doğmasın. Lan burada da varmış. Bitti sanıyordum ben. Ne? Bayağı fazla çıktı. Kaç tane çıkmış? 9 tane demir var. Şu anda elimde. Çok iyi oldu. Oldu da oğlum şuraları bir aydınlat ya. Heh. Tamam, biz devam edebiliriz. Şöyle şuradan devam edelim. Son 19. blokta yaz. Son 19. blok. Çok yaşa. Çok yaşa. Son 16. blok. Bu ne lan? Aa, redstone çıktı. Of. Böyle şey yapınca şey gözüküyor. Bakın mavi gözüküyor. O da elmas mı satıyor? Bir dakika. Bir dakika. Hayır. Bu redstone almak için ta en aşağıya gitmem gerekecek. Neyse kalsın burada. Sonra gider alırız. Demir kazma yaparız yani sonra.
Hı? Ama 12. blokta da şey çıkarmazsınız ya. Toprak çıkarmazsınız. Toprağın ne işi var 12. blokta abi? Hı, şöyle devam edelim. Sistematik hata. Şöyle. Bedrock bulana kadar video oldu. 18. dakika. Çok az demir bulduk. Bir sürü, bir sürü kömür bulduk. Ya şu ekrana alışık değilim. Baksanıza sağda solda arkada falan şeyler var. Siyahlıklar var. En gıcık olduğum şey. Aha, bundan sonra bedrock çıkmalı diye düşünüyorum. İşte ana kaya. Ben bunu kazmaya çalışırsam bir ömür geçer. Ya İnşallah açıklık yoktur. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. 20 dakikalık güzel bir video oldu bence. Sadece en sonlarda böyle yanlarda bir şeyler çıkması kötü oldu. Bir de o kadar fazla kömür bulamamamız kötü oldu. Neyse o zaman. Hadi bay bay. Videolara like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Keşfet artar. Hadi bay bay.